3, 2, 1, kayıt.
Hayırdır, eritmişsiniz buzları bakıyorum.
Kardeşlik değil, insanlık adına. Sen anlamazsın.
Ben öyle insanlık görevi mörevi anlamam. Ne işin vardı senin Emir'le?
Ne emiri?
Baştan alacağız.
Zeynep, topla şu masayı.
Al toplandı masan.
Herkes bahçede bekliyor.
Yeni ikna oldu mu?
Olmadı yani.
Baba beni seviyor musun?
Ben söyleyemem öyle şeyler biliyorsun.
Baba bir kere söyle sen. Bir kere söyle. Ne olur bir kere söyle baba. Seviyorum oğlum. Oğlum çok seviyorum.
Engel olmak istediğim bir şey vardı ya. Tam da o oldu. Ama bundan sonrasına karışırsan tadını taşırsın sen.
Ne taşarsa taşısın.
Nasıl bir babasın lan sen?
Ha yine dayak yiyelim diyorsun yani. İlla döveceğim sizi.
Anne, aman diyeyim şimdi.
Gel sen gel. Ailecek sarılırlarken.